Zırhoş a gudikome kes amına
Baba baba. <laughs> Lan tamam lan hadi.
Ha?
Oyunu başlatıyorum hadi. Hacı tuşlar ne? Aha. Tuşları öğret de bana. Ne, nasıl oynanıyor bu?
Sanki amına koyayım ben de unuttum. Ey bu ne? Oğlum yardım etsene amını sikeyim.
<laughs>
Onu sol tıkla tutuyorsun, yere yapıştırıyorsun.
Amına koydu. Nasıl eğiliyoruz oğlum?
Q'yle küçülüyorsun aynen. Q'yle küçülüyorsun, C T R ile eğiliyorsun. Ve C T R ile küçük yerlere girebiliyorsun. Bak mesela buraya girebiliyorum.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
<laughs> Bir dakika kanka, şu iki çeşit eğilme yok mu?
Kim dostum? Yine yangınlar, yine ben.
Sol tıkla da envanterini alıyorsun.
Senin canın mı gitti lan? Şeyi nereden açıyoruz?
Ananı sikeyim, adam geldi, adam geldi.
Harita yok mu? Ananı sikeyim, o ne? Sikerim. O ne oğlum?
Hayır hayır.
<laughs> Lop. Me. Ananı sikeyim.
Ya geri zekalı. Geli geli.
Sikerim ben lan amcık.
Lan feneri nasıl açıyoruz?
Ayağa kalkınca kendi açıyor galiba.
He, sana can vereyim mi lan can?
Niye iz var burada? Şöyle.
Hacı bizim para kasmamız lazım hadi.
Ha?
Hadi shift basınca Discord açılıyor.
Niye, ne oldu? Korktum ama.
<laughs> Me.
Yok, kapakları açabiliyorum.
Ne oluyor lan?
Yok buranın.
W W W W W W W W.
Lan. <laughs> Salak.
<laughs>
Farenin orta tuşuyla da kendine yakınlaştırabiliyorsun. Lan bıraksana piç.
Vay amık.
Amına koyayım. Oğlum bu beni döndürüyor lan.
Bakayım. Ananı sikeyim.
Ya sen salaksın ya.
Ne bileyim oğlum. İki dakika dursana.
Basma lan oraya dur.
Oğlum bir şey almayacağız dedin.
Oğlum niye basıyorsun? Ağzına s**eyim ya.
Amına koydum.
Bak bir hepsine bakayım dedim.
Oo.
Ya bak ya bunu da iki kere yapacağız ama. Ne
Lan bir şey diyeceğim oğlum. Bizim harita nereden açıyoruz amına koyayım? Kontrollere bakalım.
Ta taptan kanki.
<laughs> Şeyde eşyaların parası nereden görüyoruz? Haritada mı gözüküyor? Aa. Ne kadar la bu? Anne keseyim. Çok pahalıymış. Heh.
Ölmüyorsun değil mi? Ananı sikeyim.
Yore yore taze. Ananı.
Taksi lazımdır abi.
Gel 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 gel.
Koy onu koy onu.
Göremedim. Nerede?
Koyulmuyor mu oğlum? Bırak lan.
Ananı sikeyim, o ne? <laughs> Taksi lazımdır abi. He.
Ya ağzına s**eyim.
Kaç hakkımız oluyor? Son bitti mi? Oh fight.
Lan dur amına koydum. Aa lan oğlum burada para yazıyor amına koyayım.
<laughs> Gel buraya sürtük.
Sıçtın ağzına.
<laughs> Ah!
Lan sikik. Oğlum bunlar bana nasıl değiyor ya?
<laughs> Onun önü keseyim. <laughs> Orospu çocuğu.
Götüme bir şey girdi.
En iyi bok. Enerji, enerji.
Enerji.
Sinerji, sinerji. Uhu. Allah'ım. Anneni keseyim. Bak, bak, bak. Sikerler. Taksi lazımdır abi.
Şu odaya girme, bu odaya girme. Odada yukarıda göz var.
Bence yeter. Ya da daha fazla mı gerek?
Ne kadar oldu ki? on beş bin oldu ya. Toplayak ya, şu an bir sıkıntı yok.
Bir şey kaldı mı? Yok.
Lan şurada bir tane daha bir şey var mı bakayım.
Şu odaya girmemişiz. Anneni keseyim. Buraya gel Memo. Annen avradını. Memo. Yaratık geliyor. Bir şey kalmadı hadi.
Gidiyorsan niye o tarafa gidiyorsun?
O tarafta çünkü. <laughs> Koş. İyi topladık, iyi topladık. İzle.
Ben amına koyayım.
Ya hareketi yapamadım. Hareketi yapamadım amına koyayım ya.
Ölmedin mi? Ölmüyormuşsun demek.
Ne yapıyorsun göt?
Acı, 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 acı. Ne alıyoruz?
G T A beş mi yüklendi ya? Ee, G T A beş yüklenmiş.
Acı. Canın ne kadar?
Dur bakacağım ki.
on K diyor lan. Bizde kaç K var? on dokuz K.
Oğlum karlı kalma ya. Zaten bize yirmi beş can verdi moruk.
Tamam ya, bir iki can daha alak. altı K'lık alak. Ya sen şu neredeydi lan burada bir yerde? Yukarı çıkabiliyor musun? Burada yukarı şey var mı?
Bu ne? Yok yok.
Çok bekliyoruz. Hadi siktir olup gidelim. Şunu alalım gidelim.
Bok öyle o iş mi?
İleri doğru nasıl atlıyorduk lan? <laughs>
Lan amına koyayım canım gidiyor. Al şunu al.
Ananı sikeyim ben. Val, ben de ölüyorum. Aptal ya.
Deyip Q'ya basıyorsun. Ya amına koyayım. Ya enerjiyi de ben kullanıyorum. Orospu.
Can aldın mı? İkimize de geliyor oğlum.
İkimize de gelmiyor oğlum. Senin enerjin kaç şu an?
Sen kaç?
Sen söyle.
yirmi beş.
Yalanını sikeyim.
<laughs> elli lan. E, tamam aynı.
Ya anasının amıymış.
<laughs>
<laughs> Tamam aynı.
Aynen aynen. Sweet room. Online online. Oo. Gel.
Eee çocuk var.
Gel. Kutsal. Gelsene göt.
Yarram burada item var.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Yükselsene amcık.
Geldim bir tane daha.
Hani amcık yok.
Değil mi?
<laughs> Kafanı sik.
Oğlum burada işte amına koydum. Görmüyor mu? Bak bakayım.
Ananı sikeyim.
Çek çek. Onu değil geri zekalı ya.
Aman beynine osurayım ya.
<laughs> Tamam çekiyoruz işte. Buraya mı koyacaksın? Eee, tamam. Ananı sikerim.
Orada duruyor. Buna nasıl vuracağız? Ver bakayım şunu.
Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Sikeyim.
Gel lan. Aç kapıyı, kafa atacağım. Aç aç aç. Aç aç aç. Yok mu sakin.
Taksi lazım da abi. O buna buna.
Amına kodumun ananı sikeyim, ne oluyor? Bir şey oluyor mu?
Ananı sikeyim. Şunu bıraksana, şunu bıraksana.
<laughs>
Bak ben karışım. Bırak. Ya anasını amına koyayım.
Ya bırak bir <laughs> ananı sik- <laughs> Tamam kardeşim.
Hadi ananı amına koyarım.
Ne yapıyorsun ya? Hadi be oğlum.
Aa geldin lan. Konuşsana amına koydu. Kanki dur. Kalkıyor mu? Kalk. Şimdi nereye götüreceğiz biliyor musun? Alo.
Ha yarram kafamı niye koymuyorsun doğurmak için iki saat bekliyorsun?
Sesin gelmiyor. O kadar bilmiyordum ki onu.
Ya kafanı sikeyim, ben de diyorum bu çocuk. Amını sikeceğim bunun daha.
Sana bakıyor.
God damn, god damn. Ananı sikeyim. O benim kafamın mı yedi amına koyayım? Ben mi yanlış gördüm?
Oğlum çocuğu ne vuruyorsun?
<laughs>
Ey yak baba dıbıkı me zırhoş agome kes amına kodumun pezevengi seni.
Sus sikerim ben ha.
Emo. Oo! Orospu. Ara. <laughs> Sana gülürken öldüm. Amına soktu. Sen salak mısın? Niye beni güldürüyorsun ki?
Hani şimdi sikişim lazım gel.
Gel amına koydum gel.
O benim olacak. Ya ağzını s-
<laughs>
Aa. Hayır lan ver.
Adavra kadavra.
Lan ben mi kazandım?
Bok çuvalı.
Aa siktir git lan buradan. Anneni sikeyim. Eee ver artık. He böyle sikerim.
Oo, King of the Loser en iyi kötüsün sen. Kaybeden.
Şey mi dostum? Yine yangınlar.